Merhaba gençler, Bisiklet Analiz kanalına hoş geldiniz. Karantinadan sonra böyle bir sürüş yapmak istedim sizlerle birlikte. Hem karantina sürecinde kilo alıp almadığımı hem de sizinle yolda sohbet ede ede kısa bir sürüş yaparım diye düşündüm. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Öncelikle otuz kırk gün boyunca evde kaldım diyebilirim. Tabii hiç çıkmadım değil, aralıklarla dışarı çıktım. O da alışveriş için sadece. Ve yetmiş kilodan yetmiş üç kiloya çıktım. Tabii e, yürüyüşü de azalttığım için ben günde yedi sekiz kilometre yürüyordum. O da olmayınca yediğimiz her şey yaradı diyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş sürüşlere çıkıyorum. Yani bu daha doğrusu ilk sürüşüm. Yollar da böyle boşken sabah erken çıktım bilerek. Çünkü burası, inanır mısınız, tıklım tıklım oluyor. Diyeceğim, kiloyu aldık. Bisikletle de vermeye çalışacağım. Tabii yürümeyince arkadaşlar uzun bir süre sağ diz kapağımda bir ağrı oluştu. Daha doğrusu yürümeye başlayınca oluşmaya başlıyor. Şu an için bisiklette öyle bir durum yok. O yüzden size tavsiyem, eğer sürüşe çıkacaksanız sabah erkenden çıkın. Şu an yollar boş. Sadece e, toplu taşıma araçları var. Şurada bir köpek var, ondan korkuyorum. Kovalıyor çünkü. Nereye gitti o? Neyse, o yokken biz sıvışalım. Siz de eğer bu evde karantina sürecinde kilo aldıysanız ve ne gibi çözümleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hep birlikte bir, bir çözüm aramış oluruz. Yani bu üç kiloyu vermem lazım. Ne pantolonlarım oluyor, ne gömleğim oluyor. Sıkıntılı yani.
Ama dediğim gibi kesinlikle erken çıkın. Yoksa çok kalabalık oluyor yollar, kaldırımlar. Bu sefer de sağlığınızı tehlikeye atmayın. En azından haftada bir kere, hani bu benim, ben sağlık uzmanı değilim ama yürüyüşün veya bisikletin iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü internette böyle bir yazı okumuştum. Hani bir yere gidecekseniz en kötü bisikletle gidin, toplu taşımayı kullanmayın diye. O yüzden e, toplu taşımayı kullanmadan bireysel bir şekilde bir yerden bir yere hareket etmenizi, aynı zamanda spor yapmanızı sağlayan bir alet olduğu için faydası olacaktır. Ama risk grubundaysanız kesinlikle çıkmayın. yüzde birlik risk bile size zarar verebilir. Şu an için kondisyon sıkıntısı ve yorulma, tansiyon düşmesi gibi bir şey yaşamadım. Çünkü iki gündür on bin adım atıyorum. Daha doğrusu ilk gün, yani o sürüşten ilk gün önce altı bin küsur adım attım. Daha sonra da on bin adım attım. Bisiklet incelemesi videosu istiyorsunuz benden. Yorumlarda görüyorum. Ben de çekmek istiyorum ama korkuyorum. Çünkü evimde bir kanser hastası var. Bir de şeker hastası var. Yani bunlar direkt risk grubunda olduğu için hani bana bulaşsın hadi ben belki kurtarırım da evdeki risk grubundakiler çok zor. Annem ve babam var yani. Bundan sonraki hayatımı yapayalnız geçirmek istemiyorum. Mecburen ben de sıkı karantina kurallarına gönüllü olarak katılıyorum. Hani yasak varmış, yokmuş. Bunlar hani benim canımdan tehlikeli değil, önemli değil. Sizin için de eğer işiniz yoksa benim gibi davranmanızı istiyorum sizden. <clears throat> Hani ben gencim bana bir şey olmaz demeyin. Belki bilmediğiniz kronik bir rahatsızlığınız olabilir. Tek isteğim bu yazı. Hani bisiklet sürerek, spor yaparak geçirebilmek. Yani şu an hiç kondisyon sıkıntısı yaşamadım. Normalde uzun süre bisiklete binmediğim zaman e, böyle tansiyonum düşer gibi oluyor, midem bulanıyor gibi oluyordu. Bak görüyor musun hiç? Ne sinyal var ne bir şey. Abi ben anlamıyorum işte.
Ha, hayret, buraya girerken sinyal verdi en azından. Hocam pardon. Adam o dönüşü yapacak, düşün. Evet. Bisikletin bu hap sesini özledim resmen. Hani velhasıl kelam, bu işler bitince, sağlık problemleri bitince sizlere iki bin yirmi model yol bisikletlerini, özellikle dağ bisikletlerini çekmek istiyorum. Oh. Yollar tertemiz bu arada. Pırıl pırıl. Ne cam ne bir şey, hiçbir şey kalmamış. Devlet çalışıyor yani, şimdi yiğidi öldür. Hakkını yeme. Kapanması gereken yollar, delikler, işte çukurlar kapatılmış. Görüyorsunuzdur belki. Yollarda böyle yer yer asfalt atılmış. Bu arada spor bir saat aldım. Şu an kolumda. Bunda kronometre ve diğer özelliklerini kullanıyorum. Açılışını yaptım. Bu sağ üst köşeden görebilirsiniz. Belki merak etmişsinizdir. Güzel bir saat. Yani yalnız fiyatta şöyle bir değişiklik oldu. Ben iki yüz otuz liraya almıştım. Bir ay oldu. Şu anki fiyatı gençler dört yüz elli lira.
İleriden döneriz. Çünkü bu sürüş çok uzasın istemiyorum bir. İkincisi öyle bir kondisyonum yok iki. Dedim ya kırk gündür bir aydır evdeyim. Nefes nefese kaldım bile. Hem de düz yolda bir yokuş çıksam perişan. Buradan dönelim gençler sizlerle birlikte. <clears throat> Oh. Parklar, bahçeler kapatıldığı için kimse park bahçe çıkamıyor. Doğru olan da bu. Yani şurada bir ay daha dişimizi sıkarsak bu işler normale dönecek gibi. O yüzden sizden tek ricam, eğer benim gibi böyle hani kilo milo nefesli bir almakta bile sıkıntı yaşar hale gelmediyseniz lütfen evden çıkmayın. Ha, köpeğin tipine bakar mısın? Yoruluyorum. Kondisyonu o kadar kötü değil demiştim ama sanırım o kadar da iyi değil yani.
Evet, yol boş, yol bizim. Ortalama hızım otuz kilometre bandındaydı. Şu an yirmi dört kilometre. Yani bu otobüslerden korkuyorum, yol boş diye. Her yere lap diye atlıyorlar. Kendimi sıkıştırmadan. Ve köpek de var, çok güzel. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Abla gelir diyor, abla gelir diyor. Ben görmek istiyorum.
Şu köpekler beni kovalamadan hızlı bir şekilde kaçalım. Oh be. Biraz ileriden size vedalaşırız gençler. Hem video uzamamış olur, hem de düşüncelerimi size aktardığım gibi. Şöyle bir bisiklet yolumuz olmadı işte, olsa. Yolda geri geri gitmek de hoşken yol. Bakın A T M kuyrukları var. Bu sıkıntı.
Gençler şu ileride sizle vedalaşalım. Gerçekten yoruldum. Kondisyonum kötü değil demiştim ama baya baya kötü. Oh, ne konuşacak halim kaldı. Pedal çevirecek halim bile kalmadı yani. Şurada sizinle vedalaşalım. Elimden geldiği kadar yine tekrar video atmaya başlayacağım. İnceleme videoları için de arkadaşlar uğraşacağım. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler ve iyi günler dilerim gençler.